Devamı. Hmm, bakalım becermiş mi içine girmeyi. İçinde, içinde canım, içinde. Boş ver. E ben ne yapayım? Maç izleyeyim. Maç! doksan dakika. Oo! Oo, neredeyim ben böyle? Nereye geldim? Of. Burası aşırı karmaşık. Şimdi ben ne bulacaktım? Şunu mu bulacaktım ya? Bunu buldum her- bulacaktım herhalde. Evet, çok kolaymış. Eh. Şimdi sadece aslanı bulacağım. Aa, bu da burada yatıyor. Ne haber? Aa, bulmuşsun. Çok çabuk. Ee, şimdi beni yollayacak mısın geri? Hayır. Sadece tek bir görevin kaldı. O da bunu açmak. Topu nasıl açacağım? Bu top değil. Açacaksın. Açılmıyor. Seni bir odaya götüreceğim. Onun nasıl açıldığını gösteriyor orada. Tamam, o zaman devamı gelecek.